Merhaba arkadaşlar, ben yayında ekibinden Mustafa Ali. Bugün sizlere nasıl Unturned'da server kurulur onu göstereceğiz. Öncelikle Steam'e girip Unturned'a sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan yerel dosyaları göz atıp Unturned uygulamasından bir tane kısa yol oluşturuyoruz. Burada özelliklere girip Unturned Exe'den bir boşluk bırakıp nographics. Ben buraya yazdığım kodları aşağıya da yazacağım, yani göremezseniz sıkıntı etmeyin. Batchmode artı secureserver slash oyuna koymak istediğiniz ad. Buradan uygula deyip çıkıyoruz. Server'ımızın içinin boş olması gerekiyor. Yani gerekmiyor da benimki boş. Şimdi bunu kurduğumuz an server'ın içine bu şey gelecek. Bu server gelecek. Server klasörü sizde hiç yoksa demek ki hiçbir server kurmamışsınız demektir. Bu yaptıklarımı yaptıktan sonra size server klasörü gelecektir, endişe etmeyin. Buradan yeter bu kadar. Buradan çıkıyoruz. Server'ın içi gördüğünüz gibi doldu. Buraya girip Commands'tan birlikte açıp not defterine giriyoruz. Buradan oyunun adını koyuyoruz. Sonra şifresini koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Sonra birbirinizi öldürmek istemiyorsanız PvE, birbirinizi öldürmek istiyorsanız PvP modunu seçiyoruz. Burada da oyun modunda Easy, Normal, Hard ve yanılmıyorsam Gold da var. Biz buradan normali seçelim. Oyunu özelliklerini kaydedip çıkalım. Sonra buradan başlatalım. Gördüğünüz gibi oyun özellikleri oldu. Buradan bunları kapayalım. Oyunu açalım. Buradan play deyip servers'a tıklayıp şifremi zaten ben yazmıştım oraya. Araya deyip gördüğünüz gibi geldi. Buradan giriyoruz. Sizde o server gelmediyse hala demek server'ı kapatmışsınız demektir. Az önce açtığınız siyah ekranlı pencereyi kapatmayın. Şimdi admin yapmayı göstereyim size. Admin yapmak istediğiniz kişi oyunda olmalı. O yüzden admin boşluk male 37, yani oyundaki adınızı yazıyoruz. Bir de oyuna girdiğinizde karşınıza çıkacak ilk yazıyı ayarlıyoruz. Buradan da welcome boşluk oyuna girdiğinizde karşınıza çıkmasını istediğiniz ilk yazıyı yazıyoruz.
Gördüğünüz gibi yazdık. Şimdi bakalım. Evet, admin başarılı bir şekilde oldum. Şimdi araba kodları için vehicle'ı kullanacağız. Boşluk kime göndermek istediğiniz slash araba kodu. Yani bu oyun içi kodlarının da sitesini ben aşağıdan vereceğim. Oradan bakarsınız hangi araba hangi kod, hangi item hangi kod. Ben 5 numaralıyı getirdim. Hemen geldi. Araba kodları bu şekilde. Bir de item kodları da give komutuyla yapılıyor. Give boşluk kime vermek istediğiniz slash hangi item olduğu kod slash kaç adet getireceğiniz. 520 iteminden 6 adet getirtiyorum. 520 roket atar mermisiymiş. 6 tane geldi gördüğünüz gibi. Bir de oyun içi deneyimi verme falan var. Experience boşluk kime vermek istediğiniz slash kaç adet vermek istediğiniz. Gördüğünüz gibi 100 tane geldi. Siz kendinize değil de oyundaki başka bir arkadaşına vermek isterseniz kendi ID'nizi değil de arkadaşınızın ID'sini yazdığınız şekilde ona da gidecektir. Ben bugün göstermek istediğimi gösterdim. İnşallah sizin için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.